Evet, Binka Ahşap'ın e, standını ziyaret ediyoruz. E, teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Serhat Ercan. E, firmada pazarlama ve satış sonrası destek bölümünde çalışıyorum. E, genellikle fabrikada bulunmaktayım ve müşterilerimize ve bayilerimizi ziyarette bulunmaktayım. E, firmadaki görevim bu.
Peki, teşekkür ederiz. Binka Ahşap kimdir, nedir, ne zaman kurulmuştur, ne tür ürünler yapar? Bu konuda bize kısaca bilgi verir misiniz?
Tabii ki Binka Ahşap üç buçuk yıl önce kurulmuş bir firmadır. Piyasadaki çok ciddi olan e, profesyonel kapıcı eksikliğini, ahşapçı eksikliğini tamamlamak üzere Binka Ahşap firması kurulmuştur. üç buçuk sene içerisinde e, yüzlerce Türkiye içerisinde onlarca da yurt dışı projesine imza atarak e, yoluna üç buçuk yıl gibi kısa bir sürede çok güzel adımlarla devam etmektedir.
E, ne tür ürünler sergilemekte ve üretmektesiniz?
E, sektöre ilk girdiğimiz zamanlarda piyasanın genel olarak kabul ettiği Amerikan panel kapı üzerine yaygın olarak çalışmaktaydık. Daha sonra e, sektördeki aşırı rekabet ve e, nasıl söyleyelim kalite seviyelerinin düşük olmasından dolayı genellikle ağırlığımızı mobilya kaplama, laminat kaplama ve bu yıl ağırlıklı olmak üzere de P V C kaplama üzerine yapmaktayız. Ayrıca yurt dışı projelerimizde yangına dayanıklı kapılarımız, ses geçirmeyen kapılarımız sertifikalarla beraber üretilmekte, müşterilerimize gönderilmekte.
Evet. Peki e, Binka Ahşap bu tür fuarlara sıklıkla katılıyor mu? Yurt içinde ve yurt dışında ne tür takipleriniz oluyor?
Tabii ki e, firmamız dediğim gibi e, genç bir firma, daha çok yeniyiz. E, kurulduğumuz günden bu yana e, sürecin yeterli olduğu bütün fuarlara katılmış bulunmaktayız. Bu üçüncü fuarımız, üç buçukuncu yılımızda. E, yurt dışındaki de inşallah kısmet olursa e, Süleymaniye'deki fuara katılacağız. Çünkü orada on dört tane bayimiz bulunmakta. Bu kısa sürede on dört bayiye de orada ulaşmış bulunmaktayız. E, bayilerimizin üstü üzerine Irak'taki fuara katılacağız. Daha sonra Rusya'da bir fuarımız var. Arkasından da e, Çek'te bir fuarımız daha mevcut.
Çok güzel. Fuarları yakından takip ediyorsunuz. Peki e, mevcut e, İstanbul Demos Fuar'dan e, umduğumuzu bulabildik mi? E, ziyaretçi açısından, ürün yelpazesi açısından bu fuarı değerlendirir misiniz?
E, Demos Fuar'ın e, olaya çok profesyonel yaklaşması bize en fazla memnun eden noktası zaten. Özellikle e, hafta işleri kısmına yabancı müşterilerimizi çağırması, yabancı misafirlerimizi çağırması bizi çok rahatlatan bir olay. Çünkü Türkiye'de bu sektör çok geniş bir sektör. O yüzden hafta sonu genelde sektörün insanları ve yerli insanlar geldiğinden dolayı yabancı misafirlerimize fazla ilgilenemiyoruz. Yabancı misafirlerimizi hafta içerisinde kaydırmaları, o gün özellikle davet etmeleri bizi çok fazla memnun ediyor. Böylece müşterilerimize hem kendimizi hem firmamızı hem de ürünlerimizi çok rahat bir şekilde anlatabiliyoruz. Bu açıdan çok memnunuz ve katılımcı olarak da gelen firmalar genellikle e, Türkiye'de sayılı firmalar olduğundan dolayı kendi kalemimizdeki kişilerle beraber olmak bize mutluluk veriyor.
Kat- Peki efendim, Binka Ahşap olarak iki bin on iki yılını değerlendirecek olursak sektör açısından nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Bu yıl bizim beklentimiz, sizin de bildiğiniz üzere bu yıl Türkiye yeni bir yapılaşma sistemine girmek üzere. Eski depremlere dayanıklı olmayan binaların yıkılması söz konusu. Ayrıca Türkiye'nin bulunan stratejik konumundan ötürü Orta Doğu ülkelerine çok ciddi anlamda ihracatımız mevcut. Ve ayrıca Arap Baharı'nın bitip yeni koalisyonlar kurulmasıyla o bölgelere yüksek derecede ihracat, ayrıca yurt içi bölgelerine de çok yoğun bir şekilde bayi ağıyla çalışma hedefimiz mevcut. Bu yolda da şu anda beklentilerimizin üzerindeyiz diyebilirim.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler olsun.